altmış bir yıl süren Baas Partisi'nin iktidarı başkent Şam'ın rejim kontrolünden çıkmasıyla sona erdi. Suriye Ordu Komutanlığı ise pazar günü erken saatlerde subaylara Devlet Başkanı Beşar Esad'ın yirmi dört yıllık yönetiminin sona erdiğini bildirdi. Esad ailesinin yaklaşık elli dört yıllık yönetiminin çöküşü Suriye'nin geleceğinde yeni soruları gündeme getirecek. Suriye'de zaman hiç olmadığı kadar hızlı akarken on gün süren bu düşüşün anlamı ise on yıllar sürecek bir süreçte ortaya çıkacak.